Merhabalar efendim, İtemleri öğreniyoruz serimizin altıncı videosuyla karşınızdayım. Bugün gök gürültüsü kemerini anlatacağım. Gök gürültüsü kemeri altı yüz can, on beş fiziksel savunma, on beş büyü direnci, yirmi hareket hızı veriyor. Eşsiz pasif, yıldırım oku. Her dört saniyede bir yapılan ilk temel saldırı hedefe ve hedefin etrafındaki rakiplere fazladan elli artı sekiz artı sekiz gerçek hasar verir ve onları kısa süreliğine yüzde doksan dokuz yavaşlatır. Bu saldırı bir rakip kahramana eğer isabet ettiğinde hibrit savunma kalıcı olarak bir artar. Nişancılar ve büyücüler bu eziklik, bu etkilerin yalnızca yüzde elli kadarından faydalanabilir. Bu item bize on beş fiziksel savunma, on beş büyü direnci veriyor. Bu itemin özelliği pasifi. Attığınız her temel saldırı gördüğünüz üzere anlık olarak yüzde doksan yavaşlatıyor. Altta bakın bir stack kasıyor. dört saniyede bir kere tetikleniyor. Bakın burada zaten şey oluyor. Süresi geçiyor. O sürede oldukça temel saldırı attıkça artıyor bakın. Normalde savunmamız kaç? yüz on üçe yetmiş altı. Vurunca bakın yüz on dörde yetmiş yedi oldu. Her stack kastığınızda burada dört stack kastığımız için bize ek dört savunma veriyor. Hibrit savunma. Hibrit savunma dediği de bir büyü savunması, bir de fiziksel savunma ekliyor. Bize de buna göre biriktirdiğimiz siteye göre de gerçek hasar vuruyor rakibe. Gördüğünüz üzere yüz altı gerçek hasar vurdu ve de anlık olarak yüzde doksan dokuz yavaşlatıyor. Bu item kimlere çıkılır? Bu item temel saldırı fazlasıyla temel saldırı atabileceğiniz savaşçı ve tank kahramanlara çıkılır. Bunun en iyi örneği Badang. Tüm skill'leri temel saldırılı sayıldığı için en güzel stack biriktirmesi en kolay kahramanlardan biri. Bakın birinci skill atıyorum, stack kasıyor. Sonra bekleyelim dört saniye. Ultiyi atıyorum, gördüğünüz üzere stack kasıyor. Böyle böyle stack kasa kasa bir yerlere geliyorsunuz. Bu item bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki item ne olsun önerilerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.